Hanımlar beyler hepinize merhaba. Ben Doruk Ulgen. Bir sihirci nokta com videosuyla daha karşınızdayız. Sizi kısaca gelişmelerle ilgili bilgilendireceğim ve de birkaç ürün tanıtımı yapacağım diyerek hemen bir ürün tanıtımıyla başlayayım. Ee, bu bir kart koruyucu. Bir kart koruyucu ne işe yarar? Bir kart koruyucu kartlarınızı korur. Nasıl korur? İçine koyarsınız, korur. Kartlarınızı ve kutusunu koruyan çok güzel metal bir kart koruyucu. Ee, biliyorsunuz ki bizim destelerimiz çok ucuz desteler değil. Dolayısıyla kartlarımıza iyi bakmak, ömrünü uzatmak gayet akıllıca. Aynı zamanda tabii ki kartlarımızın kutusunun güzel gözükmesi, yapacağımız gösterilerin şıklığı, elegansı açısından da gayet önemli bir nokta. Dolayısıyla kartlarla gösteri yapıyorsanız ve özellikle yanınızda iskambil kartı taşıyorsanız veya taşımak istiyor da işte zarar gördüğü için taşıyamıyorsanız bu kart koruyucuyu kesinlikle öneriyorum. Aynı zamanda gördüğünüz üzere bir yansıtıcı özelliği var kart koruyucunun. Bunu da gösterilerinizde belki bir e, sunum tekniğiyle kullanabileceğiniz bir özelliği, gayet şık bir üründür. Tavsiye ederim. Ee, aksesuar ve yedek kategorisinden temin edebilirsiniz. Şurada da böyle bir deliği var bu arada. Hani rahatça kartı alabilmeniz için. Kart koruyucu budur. Yeniliklerden ilgili bilgilendireyim sizi. Gördüğünüz üzere sakallarım var. Kirli sakallarım var. Kirli sakal ne demek? Son bir iki gündür dış dünyayla iletişimi kestik. Yeni projeler için kapandık, çalışıyoruz demek. Bu da yeni sürprizler çok yakında demek. <laughs> Ee, sürpriz olduğu için tabii ki ne olduğunu söyleyemiyorum size ama sürekli bende sürpriz var biliyorsunuz. Bende ve sihirci nokta com'da sürprizler eksik olmaz. Bunun dışında sihirci nokta com'la ilgili forumlarımızı yapıyoruz. Forumlarımızın altyapısı, teknik altyapısı aslında hazır. Ee, ama bir kategorilendirme, bir yönetim gerekiyor bu forumlara. Biz bunu yapacağız ama biz aynı anda pek çok proje için çalışıyoruz. Dolayısıyla e, eğer forumlarla ilgili bilgisi olan ve az da olsa sihirbazlıkla ilgili bilgisi olan biri bize bu konuda yardım etmek isterse, sihirci nokta com ailesine katılıp bizimle birlikte bu forumlara bakmak isterse eğer çok seviniriz. Hızlanmış olur işler. Ee, ama önemli değil. Biz her halükarda yapacağız. Ama varsa sihirci nokta com ailesine katılıp bize bu konuda yardımcı olmak isteyen biri bize ulaşırsa iletişim bölümünden çok seviniriz. Bir ürün daha tanıtalım size.
Kartlara dönüşen çakmak. Bu da dünyanın en iyi üreticilerinden, en iyi sihir üreticilerinden biri. Fantazio tarafından yapılan bir ürün. Son derece güzel bir ürün. Nedir? Elinizde bir çakmak, yanan bir çakmak bir anda bir iskambil yelpazesine, kartlardan açılan yelpazeye dönüşüyor. Son derece güzel, gösterilerinize çok kolay entegre edebileceğiniz bir ürün. Herhangi bir şeyi yakarken, yakmasanız da tek başına da kullanabileceğiniz bir efekt zaten. Ee, çok da kolay yapılıyor. Kart yelpazesini açmak için herhangi bir e, teknik beceriye, el becerisine ihtiyacınız da yok. Bu ürün sayesinde neredeyse kartlar otomatik bir şekilde açılıyor. Yelpaze haline geliyor. Çok kolay kullanması bir ürün. Çok da kolay entegre edebileceğiniz bir ürün. Halihazırdaki gösterilerinize, manipülasyon gösterilerinize, yakın gösterilerinize, sahne gösterilerinize çok kolay yerleşecek, yerini alacak, efekti güçlü, e, güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum. Hiçbir dezavantajı da yok gerçekten. Kart koruyucusunda hiçbir dezavantajı yok bu ürünlerin. Gayet güzel ürünler. Uygun fiyatlı da ürünler. Ee, bunun dışında başka ürün tanıtımı yapayım size. Bir şey daha söyleyecektim ama aklıma gelir sonra. Bu nedir? Bu kart gösteren saat. Şöyle göstereyim size. Güzel bir saat. Günlük kullanabileceğiniz bir saat. Bu saat bir kart gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Siz saate dokunmaya da bilirsiniz. Seyirciye de verebilirsiniz. Seyircinizin elinde olduğunu varsayalım saatin. Camına bakıyor. Bomboş, hiçbir şey yok. Sonra yavaşça, çok mistik bir şekilde, çok güzel bir görsel illüzyon var burada. Yavaşça, mistik bir şekilde bir iskambil kartı oluşuyor. Seyirci bunu net bir şekilde görüyor. Sonra gene yavaşça bu kart kayboluyor. Bu görüntü müthiş bir görüntü gerçekten tek başına. Nasıl kullanabilirsiniz? Bir kart seçtirirsiniz, saatte çıkar veya daha ekstrem sunumlara gitmek isterseniz bu saati bir hipnoz aracı olarak kullanabilirsiniz. Seyirciniz bir kart düşünebilir ve düşündüğü kart saatte belirebilir. Pek çok güzel sunum e, şekli üretebilirsiniz bu saatten. Gerçekten çok güzel bir ürün ve dediğim gibi o camda kartın yavaşça oluşması, sonra yavaşça kaybolması gerçekten çok güzel. Gerçekten o anı görmek bile çok hoş. Ve dediğim gibi bu kart oluşup kaybolurken falan sizin saate dokunmanıza bile gerek yok. Seyircinizin eline verebilirsiniz ve efekti son, sonra başlatabilirsiniz. Bu da gayet güzel bir ürün. Bu tanıtımları tamamen rastgele bir şekilde yapıyoruz biz ürün tanıtımlarını. Herhangi hiçbir kriter olmadan şunu seçelim, bunu seçelim deyip tanıtıyoruz. Ama eğer özellikle sizin e, tanıtmamı istediğiniz, hakkında yorumlarımı duymak istediğiniz bir ürün varsa bunu bize bildirebilirsiniz iletişim bölümünden. E, sonraki videolarımızda öncelikli olarak e, bu ürünlere yer vermeye çalışırız tabii ki. Zaten onun dışında herhangi bir ürünle ilgili bir sorunuz varsa zaten bize iletişim bölümünden her zaman sorabilirsiniz.
Bunun dışında da ekleyeceğimiz bir şey bugünlük yok. Ee, bu arada tabii yaz bitiyor, kış başlıyor. Çoğunuz belki tatildeydiniz, yazlıktaydınız. Kışlıklara geri dönüyorsunuz. Dolayısıyla özel dersler, kurslar canlanmaya başlıyor daha fazla. Ee, eğer özel ders almak istiyorsanız bize en yakın zamanda başvurup uygun bir saati planlamanızı tavsiye ederim. Özel derste mi katılalım, kursa mı katılalım diye soranlar oluyor. Onunla ilgili de kursa katılmanız da güzel çünkü bir etkileşim oluyor. Başka insanlarla birlikte çalışıyor oluyorsunuz. Ama aynı şekilde özel ders de güzel çünkü direkt olarak benimle konunuz neyse, neyi sormak istiyorsanız direkt olarak tartışabiliyorsunuz. Daha çok vakit ayırabiliyorum size özel olarak. Dolayısıyla özel dersi de tavsiye ediyorum ve de e, özel dersi de tavsiyem özellikle e, en azından birkaç ürünle, birkaç yapmak istediğiniz gösteriyle birlikte gelmeniz. Dolayısıyla bunlar üzerinden çok daha rahat çalışabiliriz. Ve de şunu eklemek isterim ki e, kesinlikle yabana atmamanız gereken bir şey bu. Neden? Çünkü en ufak numarayı bile doğru sunumla çok büyük hale, hani ufak büyük göreceli kavramlar ama hani iyi olmadığını düşündüğünüz bir numarayı bile çok iyi bir hale getirebiliriz. Bunun dışında zaten iyi olan bir numarayı çok daha efektif bir hale getirebiliriz. Çok daha güzel bir gösteriye çevirebiliriz. Dolayısıyla özel dersleri e, vaktiniz varsa, imkanınız varsa mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. E, bununla ilgili bilgiler zaten sitemizde ana sayfada sihirci nokta com bilgi kutusunda görebilirsiniz detaylı bilgilerini. Bugünlük bu kadar size aktaracaklarım. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. O kadar güzel konuştum, bu kadar. Son kelimeyi dilim sürçtü. Olacak iş mi? Olmayacak iş. Ama ben bu videoyu bir daha çeker miyim? Hayatta bir daha çekmem. Zaten kaçıncı kez çektim. Görüşmek üzere. Sevgiler, iyi seyirler.